Merhaba arkadaşlar, canımı sıkmayın benimden yepyeni bir seriyle size pes çekmeye karar verdim. Çok saçma bir karar biliyorum ama ne bileyim bir farklılık olsun dedim. Niye olmasın diye. Herkes hep ilerlemeli oyun çekiyor, biz de pes çekelim yani. Ne olur bizim farkımız tarzımız olsun yani. Ne? Şimdi Brezilya yapmayı düşünüyorum. Yeni bitti, biz tekrar başlatalım. Hangi takım alayım? Ne yapayım? Hiç fikrim yok. Almanya olayım mı Almanya? Şampiyon da ben olayım. Oğlum Almanya burada olması gerekmiyor mu? Avrupa'da değil mi Almanya? Ne saçma bir düzen bu ya. Neyse. Aa, Almanya gördüm, Almanya. Almanya. Tamam, Almanya olayım ben. Oh, grupta süper. Süperstar Bayern zorunu oynuyorum. Ne yapayım, şuraya kaydedeyim bakayım. Ürdün. Hadi bakalım. Önce bir kadroyu ayarlayalım. Gomez, Podolski, Müller. Oğlum sol kanat ol, sol kanat ha. Özil, Özil mal gibi şut çekiyor ama iyi oynuyor. Şöyle şunlara sağlı sollu bir geriye çekeyim. Fatih Yılmaz kim lan? Oğlum Boateng gibi burada olması lazım. Kim alayım sağ bek? Sağ bekte yok ki, kim var? Oğlum takımda hiç sağ bek yok. Ne saçma bir takım bu ya. Böyle saçma bir takım mı olur? Tamam sen dur burada. Royce'u alayım. Alayım Royce. Adamın o kadar gücü var yani. Ya! Ah, şuradım da. Ah. Kim alayım buraya? Müller iş durur ya. Müller kalsın burada. Öf. Tamam. Hadi bakalım ilk maça çıkalım. Lan Müller adam gibi oyna. Klose'yi alayım. Schweinsteiger. Öf, takım dökülüyor ya. Öf, Mertesacker de yok. Hovedes. Bunu geçen maçta izledim bunu. Mal gibi oynuyordu ya. Burada iyi oynasın bari. Hadi bakalım. <clears throat> Gomez verdi pasını Hovedes. Hovedes. Hovedes'ten Gündoğan'a. Gündoğan'dan Özil'e. Podolski verdi pasını Gomez. Gomez Klose'yi gördü. Klose Reus'u gördü. Reus. Reus koşuyor. Reus çekti. Reus. O ne malca bir vuruş. Geri zekalı. Aptal herif. Bok gibi vurdu ya. Dummy ne oğlum, öyle oyuncu mu varmış? Bir tane daha Dummy. İki Dummy var oğlum bu takımda. Oha. Bu takımın hepsi Dummy oğlum. Reus. Reus gidiyor. Lan Özil kaçsana. Klose vurdu. Of, kaleci uzadı ya. iki metre uzadı anasını. Onu nasıl tuttum seni ya? Hadi Özil. Klose, Reus. Reus'tan Gomez'e. Gomez çekti. Gomez. Of. Oğlum bunların hep sağına soluna çarpıyor. Tipe tipe bakar mısın ya? Şu ceza alanına bakar mısın? Hepsi dummy ya. Of. Nasıl bir kafa vuruşu ya. Nefret ediyorum şu PES'in kafa vuruşlarından. Bok gibi vuruyorlar. Hepsi bok gibi vuruyor ya. Bir tane güzel kafa vuran olmaz mı ya? Hadi Klose. Of, beş metre offside var ya. Gomez kafana tüküreyim ya. Nasıl bir orta ya. <clears throat> Allah, ne yaptım ben? Hah. Lan al onu. Of. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ay mallar ya. Şurada gazda. Lan. Oğlum Dumi. Ne boktan bir ismin var bilmiyorum ama adam gibi oyna bak. Hadi Klose. Hadi aslan. Hadi aslan. Hadi Podolski vur. Adamsın sen Podolski. Deldi aslan. Yürü koçum benim. Koçum benim, şu golün güzelliğine bak. Ya da bakma boşver, diğer gole bakarız. Oğlum bu ne, domiler çevirmiş. Bir de Mahmut koymuşlar oraya.
Hadi Klose. Attı Gomez. Gomez. Of be. Ah! Bu ne şanssızlık ya. yüz yılın golünü atıyordum be. Direğe çarpar mı o top ya? Nefret ediyorum şu direkten ha. Oğlum ben almadım zaten. Avantaja bırak ya. Bunda boktan boktan hakemleri var. Hadi Gomez. Gomez'den Klose mükemmel pas. Hadi Klose. Vur aslansın sen. Klose. Deldi ağları, deldi. Gerçi direğe kırdı. Direğe kırdı demek daha doğru. Direğe kırdı. Hayvan gibi vurdu, direğe kırdı. Hayvanın evladı. Bak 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 bak. Çat diye direkten soktu be. Hadi Ürdünlü. Biraz zorla beni ya. Of. Ölümcül hata of. Gomez vurdu. Seken top. Sen ne mal adamsın. Of. O gol nasıl kaçar ya? Allah'ını seversen. Boş kalede kalecinin üstüne vurulmaz ki ya. Oğlum sen Almanya'da oynuyorsun. Of, ne oldu ona ya? Bak Türk oynatıyorum ha. Türk. Nuri Türk. Almanya'da ne bakıyorsa artık. Podolski'de mükemmel pas. Gomez. Lan ne yaptın sen? Geri zekalı ya. Offside'miş bir de. Ben anlamadım bunu ya. Of. Oğlum bir yardım edin lan. Klose, Gomez. Gomez. Ah kaleci nasıl çıkardın sen onu? Çevir. Ulan çeviremedim. Kaleci yine uzadı ya. Şafya. O nasıl bir isim? Dumi yattı bak, Dumi. Dumi. Dumi alamadı Dumi. Dumi çok mal Dumi. Royce. Royce vurdu, kaleci tekrar. Podolski koş oğlum lan. Götünü kaldır az ya, Allah'ını seversen. Podolski açtı ortayı. Royce vurdum. Bok gibi vurdun ya. O nasıl bir vuruş? Bomboş pozisyon. Dumi tutuyor seni ya. Dumi'yi de geçemiyorsan artık.
Koş Klose. Koşamaz ona, göte kaldıramaz o göt. O götle o top çok zor yani. Oğlum al şu topu Dumi'den. Dumi. Bırak şu topu Dumi. Bunlar da bebe gibi anasını satayım. At! Bir daha at! Podolski! Ah! Ah! Direğe çarptı. Of! Seken top. Klose ah beleşçi seni. Seni yüzyılın beleşçisi. Onu ebem de atar yani. Oğlum o top nasıl direğe çarptı? Bak şu vuruşun güzelliğine bak ya. Nasıl direğe çarpar o? Oğlum sallıyorum sallıyorum. Hiç bir gol atamadınız ya. Biraz atak matak yapın. Şu dumiler ne boka yarıyor ya. Atma Dumi bak. Dumi sen ne mal adamsın ya Dumi. Dumi'den Dumi'ye. Dumi'den bir daha Dumi'ye. O Dumi'den bir daha mı Dumi'ye? Olmadı. Of çalım attı Özil. Sen ne mal adamsın ya. Klose Gomez. Tekrar Klose. Lan. Hah Özil. Hadi Özil. Özil'den Podolski. Of. Of leş gibi vurdu. Mal gibi vurdu. Lan Şafi oyun bitti, uzatma işte ya. Bak Dumi alacak. Dumi. Bitti, ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. Hiç oyuncu oyuncu değiştirmiyorum. on numara kadro oldu. Döşüyoruz, oyuna döşüyoruz yani. üç sıfır. Hani ilk yarıdan üç sıfır mı olur? Allah'ını seversen. Bir atak matak yapın, bir bok yapın ya. Sıkılıyorum ben böyle. Hakem. Bak Dumi nasıl kullanacak şimdi bak Dumi. Hop of ne orta açtı be. Oğlum yapmayın. Ne oldu? Fol mi aldı? Ha fol yapmışlar ya. Dumi nasıl fol yaparsın oğlum sen? Dumi. Kafanı kırarım senin. Of mükemmel pas oldu. Of. Dumi'ye çalım atamadım, lanet olsun ya.
Of, mükemmel mal etti be. Ah, o da geçeydi var ya. Artık şekil gol atmaya çalışıyorum. Sıkıldım normal gol atmaktan ya. Biz de insanız yani, sıkılırız. Oğlum Gomez mal gibi kaçma arayı gö- Dumi almasın. Dumi almasın. Hadi Gomez. Gomez Allah belanı versin geri zekalı. beş metre kaleyi bulamadı ya. Sorsam bir de doksan dört gücü var. Özil atardı onu ya, Allah'ını seversen Özil atardı onu ya. Of, çalımı kestiniz mi bak. Ah, çalımı gördünüz mü ya, çalım on numaraydı çalım. Koş Gomez koş. Allah belanı versin senin. Dumi. Oğlum. Oğlum mal mısın sen? Ah. Bak Dumi'ye ne yapıyorsun Dumi ya? Kafayı mı çektin, ne yaptın? Eşek gibi koşturuyorsun. Ver şu topu bana. Of Gomez ne pas attık hadi. Hadi Gomez at onu. Sen ne mal adamsın geri zekalı. Böyle bok gibi de vurulmadı ya. beş metre kale ya. Dumi çıktı, Dumi girdi. Evet, mükemmel bir değişiklik. Tam yerinde bir değişiklik. Senin atacağım pas. Koş, koş Gomez. Koş Gomez. Gomez insan gibi dal Gomez. Al onu. Al onu. Oha. Ayağımız. Ayağımı becerdi hakem, neredesin sen ya? Ota boka fol çalıyorsun da. Hah Royce al onu. Adamsın. Koş Boateng. Koş Gündoğan. Nuri koş. Of. O mallı yapma bana. Royce. Ah! Nasıl çıkardın sen onu be? Oğlum Dumilerin hepsini... Dumi çıktı yine Dumi girdi ya. Oğlum saçma saçma değişiklikler yapma. Gomez senin kafanı sikeyim ya.
Of, Klose ne aldı be? Mahmud'u mal etti. Vur ah! Ne geçti ah! At pası! Lan! Senin atacağım pasın. Al onu. Al sen be süper mal. Of! Öf ne pası of! Of! Vur Reus! Ah! Bir gol daha mı geldi? Reus deldi, saça bak. Saçının şeklini sikeyim senin. Ama çok süper vurdu be. Deli gibi vurdu. Hayvan gibi vurdu. Bak bak bak. Burada çalımı atamadı geri zekalı ama bak. Pası güzel attı bak. Reus bam diye deldi kaleyi. Kaleci mal etti orada. Ah Dumiler. Dumiler. Oğlum her yer Dumi dolmuş. Of yine bu Dumi. At pası yine Dumi'ye at. Aa ne atarsın. Ah Dumi kullandı Dumi'ye. At pası Dumi'ye. Böyle de olmaz ki ya. Bu ne yine Dumi. Verdi yine Dumi. Verme bak. Al o topu. Al o topu yine Dumi'ye verdi bak. Al şu topu. Oğlum al sana topu. Öf. Of ne vurdu be. Neuer fena çıkardı ama bak. Bak hayvan nasıl vurdun sen onu ya. Of ne vurmuş. Ama yemem. Kalede Neuer var yani. Hadi Podolski. Koş Podolski. Koş Podolski, at Nuri'ye. Nuri koş Nuri. Nuri attı Podolski'ye. Podolski attı Gomez. Gomez! Oğlum bu adam hangi ayak Allah'ını seversen ya. Öyle mal gibi forvet olmaz olsun. Ne vaktten vuruşlar bunlar. Dumi çık Dumi. Dumi at Gomez. Gomez. Gomez bir hamle yap Allah'ını seversen. Of Dumi tuttu, çizgide tuttu, helal olsun Dumi sana. Onu ben yapamıyorum. Dumi yapabiliyor bir tek. Dumi ver şu topu Dumi. Dumi ne orta açtın Dumi be. Ver Özil'e. Oğlum Gomez. Seni bu kadar almayaydım keşke. Ne mal herifsin sen ya. Oğlum yerdeki adama takılma.
Ah! Podolski sen bir sen oynuyorsun Allah'ını seversen ya. Of pasa bak. Of. Of, Dumi'ye çarptırdın geri zekalı. Dumi'ye çarptırılır mı ya?
Eklenen iki dakika.
Oğlum. Top tutamıyorsunuz ayağınızda ya. Al o topu. Al o topu. Podolski. Oğlum uzaktan hiç vuramıyorum ben ya. Uzaktan gol olmuyor bu oyunda herhalde. Öyle yendik dört sıfır. Bakalım maçın adamı kim? Kim maçın adamı? Gomez. Ya bu mal nasıl maçın adamı oldu? Bok gibi oynadı, ben bunu almam kadroya bak. Neyse bugünlük bu kadar. Diğer videolarda bakın abi. Yorumu yorum atın, beğenin, bir bok yapın ya. Allah'ını severseniz. İzle, izliyorsunuz mal gibi sonra kapatıyorsunuz. Böyle iş mi olur ya? Hadi görüşürüz. Hadi.